Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğra.
Ben de Göktuğ.
Bugün sizlerle beraber oynayacağımız oyunun adı Brawl Stars. Ve Göktuğ'cum nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Dıtlara yer yok arkadaşlar. Ve başlayabiliriz. Ve dur. Neyse hadi kabul edelim.
Başlıyoruz. Savaşçını yükselt lan. Bir seviye ne? Canı kaçtır kim bilir oğlum.
Sana ne?
Edgar'a Shark Blues.
Kaç param var? Ezediya doğma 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 doğma.
Bence altındayla ama. <laughs>
Göktuğ. Ben bunu 11 seviye yaparım ki. Hiper şarj bile alırım yani. Arkadaşlar bir de beni
Güç puanı.
güç puanı yok.
Neyse hadi hazır ver.
Neyse arkadaşlar hemen. Lan niye hala bir seviye bu?
Yoksa yanlış savaşçıyı mı yükselt?
Aynen Göktuğ'cum yat aşağı. Arkadaşlar bir de size bir şey soracağım. Göktuğ'un da az karakteri var. Benim de az karakterim var. Göktuğ'la vs atmamı istiyorsanız yorumlara yazın.
Ben istemiyorum. Ben istemiyorum.
Hayır. Arkadaşlar istiyorsa.
Hayır, ben öyle yapmam. Bu hangi oyun? Biz ne oynuyoruz?
Ya yalandan yapıyor ya. Göktuğ'cum duvarını kırdım. Ve bana
Hayır hayır, topun rengi değişti ya. Değişikti ya, o yüzden. Bu hangi oyunun? Biz hangi oyundayız? Biz hangi evrendeyiz?
Ya ulti niye atmıyorsun şuraya ya? Şurada biri var. Aa. Ben at.
Vur. Bekle, şu önündeki dıtları çekeyim.
Sıkma sıkma boy. Sıkma boy. Sıkma boy.
Tekrar.
Yo. Of. 10 kupa sonra güç puanı gelecek.
Ve Dynamike kaç kupa oluyor?
Sana ne?
Ben 500 kupa olmak istiyorum. Bundan sonra çift oynayalım.
Çift kale. <laughs>
Of, üçünün de kamerası var. Bizden de bir tek benim var.
La. Bana ne?
Hayır hayır hayır.
Pablo Escobar.
Pablo how are you? Zıplamış ki.
Tarihçi agalar anladı.
Mon Mon Mondela olmuyor ya.
Yıldız gücü onu alacaksın değil mi? Mon Mon Mon
Tabii ki.
Mon
Mon Mondela dela Mon Mon Mondela Wink wink wink.
Wink.
Dup durup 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 dup durup
Bak, Koltuğun savaş bazen görevi bu.
Uzanma sen. Ve konuk kişi girdi. Hadi.
Bu olsun.
Hadi Göktuğ, hadi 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 Hadi.
Hadi. Hadi.
Hadi.
Hadi hadi. Bu Dynamite.
Oh. Göktuğ'cum biraz kayar mısın? Biraz gider misin?
Ne? Arjan adamın ismi?
Sen adamların ismini ne yapacaksın ya?
Ya görüyorum.
Görme. Hadi biri çıksın.
Aa!
Biri çıksın karşıma. Nasıl ölmedin lan sen?
İlk kez öldüm lan.
Bana ne?
Yaptığımız o iki maçta.
Bana ne? Bana ne? O yanım niye kasıyor?
At artık.
Niye kill çalıyorsun Göktuğ? O adamı ilk önce ben vurdum.
Yok. Ne oldu lan, neyi gösterdin?
Boş ver.
8 kişi oluyormuşum lan.
Tekrar oyna de. Ve arkadaşlar
Şimdi ben senin gıcıklığını yapayım mı? Ha?
Ben gıcıklığını yapmadım. Şeyi aldım. Güç. Ve bonus.
Ne bonus konu? Gülce konuş.
Hı?
Konuş.
Hülhepare çok tatlıdır.
Gülce konuş da. Hadi hadi dur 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 dur.
En iyi 5 köpek. Arkadaşlar bir de istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Yani Göktuğ'la beraber Göktuğ'la beraber oynarız.
Top kimde? Ha, at.
İyi kupa kasıyorum lan koltuğa. Bir kişi mi öldürmüşüm? Nasıl?
Destansı. Güç puanı. Ne oluyor lan?
Güç puanı verdi.
Sprey verdi.
Ya koltuğu hala yükseltemiyorum. Kaç güç puanım var? 610 ve benim için 890 lazım. Aga.
Mike. Bunlardan biri ücretsiz ya. Al mesela şunu.
Ücretsiz bir teklif geldi. Gelmemiş. Aga be. Süper. Süper. Edgar Shark Tools.
Hadi. Bir de arkadaşlar bu kostümler nerede çıktı derseniz
Efsanevi star hediyesi vermişlerdi. Ben de bana çıktı. Şey,
şeyden Omega,
o evet bu bana Omega.
Omega şey vermişler.
Ay Omega değil, ultra ultra kupa kutusu.
Ay Ultra işte.
Ultra kupa kutusu. Tamam ben onu atarım.
Göktuğ'a da efsane bir şey çıktı, bana da.
Evet.
Bana fil dişi Nita çıktı.
Turaya fil dişini çıktı. Bana Mecha Colt çıktı. Mecha Colt çok güzel lan. Ama bu koltuğa bayağı kupa kasarım ha. Hayır.
Ben arkadaşlar benim hesabımı gördünüz siz. Göstermiştim yani. O hesabımda Dynamike 1000 kupaydı.
Turay Dynamike kasıyor.
Ve yine 1000 yapacağım.
Ben de bunda kime bin yaparım bilmiyorum.
Bir şey diyeceğim. Alt para veremiyoruz muyduk?
Aa bir şey gelmiş.
9 9 elmas daha gerekiyor diyor. Aa.
Aa Süper Ender Savaşçı verecek. Kim alsam o?
Beni
Dynamike alacağım ya. Ya da Daryl'ı.
Göktuğ beni almadın.
Daryl'ı alacağım.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın.
Daryl'ı alacağım. Ya geçen melek şey gelmiş. Şimdi de şeytan gelecekmiş. Bir aralar ikisini beraber, şimdi de ayrı. Lan. Lan. Lan.
Ne o benim hesabımda da var. Ama eski.
Lan.
Göktuğ atma dur.
Ne oldu?
Patladı da.
Atma dedin, atmadım. Keşke atsaydım.
Evet arkadaşlar. Hop.
Bizden adamın ismi I I I I I I.
Bom.
Şimdi topu alıp ultiyle bir atardım ama ultim yok. Aha ultim var. Öldürme beni.
Boş kale. Gözlerimi kapattım. Bir de ilk yorumumuz geldi arkadaşlar. Bir arkadaşımız çok iyi yazmış.
Çok iyi.
Teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiğiniz için.
Şimdi buraya geldik. Aa ikinci kısma geçmiş. Çok iyi.
Ben şunda çok kafam karışıyor.
La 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 la.
İyi Dynamike alacağım ya.
Ne ne ne. Tiriti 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 tiriti.
Kullanmayacağım ki Dynamike. Neyse.
Niye aldın o zaman?
Sonraki büyük ödül Barley. Sonraki 800.
Hadi ya.
Sonraki 900'de.
Şu PUBG hesabımı geri alayım da arkadaşlar. O zaman
PUBG videosu da gelecek.
PUBG videosu da gelecek. Yani hatta evet mecbur.
Alamazsa yeni hesap açacağım.
O hesabımda buz diyarım falan var ya. Bir de arkadaşlar UC falan yatıracağım.
Keşke bana da buz değer gelse.
Çene yok.
Nasıl öldüm lan ben? Yapma, atma.
Yapma, atma.
Çöpü yere atma.
Hadi güç puanı 150 kredi ve Bo geldi.
Epic.
Evet arkadaşlar Bo geldi. İkinci destansı.
İlk destansı ha Edgar.
Ems tabii ki. Veya dur lan bir neyse.
Ben bir sevmiyorum.
Bana ne? Sorduk mu?
Kötü.
Sorduk mu?
Sana ne, ben de söyledim.
Bana ne şöyle. Hadi. For me. Frank.
Lan ekran bölündü.
Lan. Ultim de olsaydı var ya oraya bir ulta.
Lan nasıl öldün ya? Of, onlarda da Colt vs diyor istiyorsun demek ya.
Evet arkadaşlar Göktuğ yine kafadan bir şey uyduruyor. Karşıda Colt var diye. Gol yedik lan. Niye kaleyi korumuyor?
Hemen suç bende. Sen ne yapıyordun orada?
Ne ben adama sıkıyorum en azından.
Ben de sıkıyorum.
Niye öldüremedik?
Ben öldürdü. Öldürdük ama adam şut çekti.
İlk defa yenildik. Olamaz.
Ya kaç maç kaldı?
Lan. O bak
Bir maç daha kazanırsak geliyor.
Ne geliyor?
Gizemli Star hediye.
Bana ne? Bana ne?
Sordun ya. Bana ne, bana ne. Dövürüm.
Bir ikisi izilimi.
Ben nasıl öldüm? Bana kim sıktı?
Yapma at.
Benim ultim yok muydu? Mal oyun.
Boş harcam. Boş harcamışsındır. Yani ultini birine sıkarken ölmüşsündür.
Sıkmadım.
Yıldız oyuncu oldum. Yıldız oyuncu oldum. Kimi alsam, kimi alsam, kimi alsam. Buz. Text dediğin yapma, atma, dı yere atma, yapma, atma da. Hadi. Hadi.
Tam bu son maç.
Niye? Pablo, how are you? Evet. Sen mi geber?
Ya ultiyi nasıl bana tutturmayı başarabiliyorsun?
Bunlar da sağlam gibi.
Bak ultim geliyor hep geriden alıyor.
Arkadaşlar bir de bana istek atmayı unutmayın. Beraber oynarız.
Adamlar doğdu bile doğdu doğdu. Ne yap?
Frank çalıda bekliyordur diyeceğim. Frank'e vurdum az önce. Hayır. Biri sıksın helal. Frank Reis sen ne yapıyorsun orada ya? Uy, yargı dağıtıyorum lan. Bir canı kaldı ya. Şeyden dolayı. Aksesuar. Benim de 29 canım var. Attırmam ultiyi. Helal. Hadi lan. Hadi.
Ne sıkıyorsun hala ya? Top bende mi? Çok iyi savunma yapıyoruz ama şu an ah Göktuğ hadi lan. Tamam attılar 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 attılar. Uf. Hadi 32 saniye. Göktuğ ultimizi aynı anda.
Hadi Griff. Bu şey de ölmüyor ki. Ne lan Draco? Draco mu?
Of! Oraya dar açı. <laughs> Sanki gerçek maç. Dar açı.
Ah.
Yenildik arkadaşlar ya. Yapacak bir şey yok.
Canı 2000'di belki öldürürdük.
Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.